Şu anda size ATM'den para çekmeyi göstereceğim. Bizde kalın. Şöyle kartımızı ATM'ye yerleştiriyoruz ve şifremizi gireceğiz. Şifremizi giriyoruz. Ve giriş tuşuna basıyoruz. Bakiye sorma, para çekme, para yatırma, kredi kartı işlemleri. Biz para çekeceğimiz için para çekiyoruz. İçindeki paramız belli zaten. Ve ne kadar istiyorsak ona giriyoruz. Ben 250 TL isteyeceğim ve onaylıyorum. Makbuzu istiyorsun, istemiyorsun var. Makbuzsuz devam et diyorum ben. Siz istiyorsanız tabii ki makbuzu alabilirsiniz. Ve kartımı aldım. Şu anda paramı bekliyorum. Bu şekilde kısa ve öz. Evet, bu kadar aldık. Arkadaşlar şu anda yoldan geçerken sevgili insan hayvanseverler şu anda mamasını bırakmışlar. Allah bin kere razı olsun. Çok teşekkür ederim onlara. Biz de işte bu kampanyayı YouTube'u böyle başlattık ki daha çok hayvanlara mama alabilmek için. Üye olmanızı tercih, lütfen üye olun bizlere. Sevgili canlar, şu anda bir hayvansever böyle mama bırakmış. Allah razı olsun. YouTube'u ben de bu amaçla başlattım. Daha çok sokak hayvanlarına mama ve yiyecek almak için hepinizi YouTube'uma beklerim. Üye olanlara Allah razı olsun. Abone olun, bizde kalın lütfen. Merhaba arkadaşlar. Şu anda saat 12'ye 10 geçiyor. Gece yarısına girdik ve dondurma yemeye gidiyoruz arkadaşlarla. Arkadaşlar size yarın sürpriz yapacağı için çekemiyorum onları ve dondurmacıya geldik. Meşhur Kornet dondurmacısına geldik arkadaşlar.
Bir YouTuber daha geliyor. Hadi bakalım.
Evet.
İkinci
Çok güzel dediler. Deneyeceğiz, göreceğiz bakalım. Nasıl bir dondurma burası bakalım dondurmacı.
Hadi bakalım. Sen ilk defa mı geliyorsun?
Hep beraber göreceğiz.
Geç kaldın ama.
Ha?
Geç kaldın. Sezon bitti, dondurmalar.
Olsun biz gece...
Dondurma şimdi.
Bak. Güzel o tertemiz bak. Yerleri tertemiz, pırıl pırıl ve halka doğrudan hizmet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Ben cevizli.
Cevizli hemen yapıyorum.
Evet bak çeşit çeşit dondurma.
Evet, evimizin dibinde.
Evet.
İmalattan halka.
İmalattan halkaymış. Bakar mısınız? Konuşun isterseniz.
Her zaman buyurun.
Herkesi bekleriz Erdemli'de.
Ben bir tane de su alayım gülüm.
Evet arkadaşlar, herkesi bekliyoruz. Bak çeşit çeşit.
Bunları da yeni mi koydun?
Ama seninki sadece cevizli mi olsun?
Hayır. Önce sade koyazım. Ortaya şey koy.
Tamam, güzel. Hadi görüşürüz.
Bol cevizli koy.